İmralı'nın kapılarını açın.
İşe diş,
Yani onlar bize mi saldıracaklar?
Ama Türkiye'nin o anlamda güney sınırlarımızda yaşananları peki nasıl yorumluyorsunuz?
Hayır efendim.
Kardeşleri ay yıldızlı tabutun başında nöbet tutan polislerin terini sildi.
H D P'ye muhtaçtırlar.
Ülkeyi birlikte yönetmeye yönelik bir diyalog ve müzakeredir.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız.
Biz sırtımızı Y P G'ye, Y P J'ye, P Y D'ye yaslıyoruz.